5 Nisan 2024 günlerden Cuma, haftanın son işlem günü, saatlerimiz 9.43'ü gösteriyor. Evet, hoş geldiniz diyelim arkadaşlar. Bugün kritik bir gün, altın açısından, gümüş açısından çok çok önemli. Özellikle altın. Şimdi ne oluyor? Bugün saat 15.30 Amerika'da tarım dışı istihdam verisi gelecek. Ücretler gelecek. Fed'in baktığı hem istihdam tarafında hem ücretler bize enflasyon anlamında nereye gidiyoruz bunu gösteren iki tane, üç tane çok çok önemli işsizlik ama işsizlik, evet, bunların hepsi bize piyasa nereye gidiyor? Yani Fed bundan sonra ne yapacak? Fed'in eli güçlenecek mi? Güçlü gelmeyecek mi? Ne olacak? Bunu göreceğiz. Saat 15.30'da bir kere hepinizi bekliyorum canlı yayına. Bunu bir kenara bırakalım. Birazdan verileri de vereceğim size. Fakat şimdi oraya gitmeden önce dün piyasada enteresan şeyler oldu. Dün akşam bir sürü de tweet attım, bilmiyorum. Hani Twitter'dan beni takip eden varsa, etmeyen varsa lütfen etsin. Şimdi dün altın 2305 dolara kadar gitti. Tamam, 2305. Altın son zamanlarda biliyorsunuz çok çok güçlü gidiyor. Yani piyasaya çok benzemiyor. Nereden baksanız bu sene Şubat'ın başından itibaren bir çıkış yakaladık. Şubat'ın ortalarına doğru bir çıkış yakaladık. Yani geldik Nisan'a, hiç durmadan gelen bir ons altın var. 2305 dolara gördük ve dedik ki bunun arkasında Amerika verilerinden çok savaş var dedik. Savaş, jeopolitik riskler çok çok yüksek dedik. Bu nedenle yukarı çıkıyor. Şimdi bakın hemen burada bir soru. Şu anda İsrail her an işte İran'la kapışabilir. Çünkü gitti onların işte konsolosluğunu vurdu. İran dedi ki ben sana bunu göstereceğim. Tehdit etti onu. Ve İsrail şu anda hazırlıklar yapıyor. İşte İran gelecek, bizi vuracak, işte vurursa karşılık verecek. Yani bildiğiniz şu anda hani bunun fragmanı dönüyor gibi bir durum var. Şimdi o kadar yüksek ki diğer tarafta Rusya-Ukrayna savaşı hala devam ediyor var. Şimdi özellikle İsrail ve İran olayı çok sıcak. Şimdi buradan dün akşam yani bu haber servis edildi. Servis edilirken zaten 2305 doları gördük. Hatta evet beraber oldu yani bu. Tam orada 2305'i gördük. Sonra bir anda geri çekildi. Şimdi bu geri çekilmenin sebebi net olarak şudur demek gerçekten çok zor. Bir, bizim bilmediğimiz şekilde İran İsrail'i vurmaktan vazgeçti. Acaba ki çok emin değilim. Ben burada çok emin değilim.
Onu söyleyeyim. İki, durup dururken tekrar altın, hani jeopolitik riskleri hiç saymadıysa peki neyi saydı? Bu hafta gelen verileri saydı. Çok bu da anlamsız geldi bir anda. Şimdi yok Fed üyeleri konuştu. İşte Fed üyeleri Powell konuştu. İşte faiz indirimlerini belki azaltacaklar. Veriler güçlü geldi filan. Neyse, bunlar hepsi olabilir arkadaşlar. Olmaz diyemem ama 2305 dolardan geri dönmesinin bana göre ana nedeni buraya konan satışlar. Yani buraya konan ne diyelim, hani orada bir direnç var. Dirence konmuş olan bir, zaten bakın 2305 iğne attığı yer ama döndüğü yer 2300 dolar. Yani buraya işte bu işin ne diyeyim, bu işten para kazananlar, trade edenler, ondan sonra buraya koydukları şeylerle, buraya daha önceden ayarladıkları vadeli, işte ne bileyim ben, buraya gelirse satış olsun diye işlemleriyle otomatik olarak burada bir satış gerçekleşti. Bu da bir ihtimal. Bunların hepsi olabilir. Şimdi altın bugün 15.30'da gelecek veriye belki de 2 aydır vermediği tepkiyi tık diye verebilir. Yani biz bugün altında bir kırılım görme ihtimalimiz çok yüksek. Nasıl olacak bu? Ya gidecek 2300'ü kıracak bugün hızlı bir şekilde 2400-2500'lere doğru kapı açılacak. Bir anda 2350'ler gelecek. Ya da bugün bir kırılma aşağı yönlü gerçekleşecek. Neden bunu söylüyorum? Bir, 2305'ten dün bir anda satış gelmesi. İki, 2 aydır yükseliş var. Güzel yükseldi. Buralarda bir kar satışı gerçekleşip bir miktar aşağı doğru yön bulabilir. Onu söyleyeyim. Dolayısıyla bugün 15.30 verisi altın için çok kritik. Ya aşağı ya yukarı yapacak. Bunu da canlı yayında beraber zaten sizle şey yapacağım, paylaşacağım. Veriyi de birazdan vereceğim, merak etmeyin. Ama tam böyle şeydeyiz. Ya aşağı ya yukarı yapacak. Şimdi ons altın, hani hemen diyecekler ki bazıları, biliyorum izleyenler, işte zaten aşağı zaten yukarı yapacak. Öyle değil, bir kırılma bu. Yani 2305'ten satış yazılmış olması, buraya long işlem açanlar, buraya gelirse sat diye işlem açanların burada stoplarının devreye girmesi, burada satışların gelmesinden bahsediyorum. Satış bu nedenle geldi. Ya bunun altında yoksa bugüne kadar gelen hiçbir şey tepki vermedi. Savaşlar da bitmedi. Hala bizim bilmediğimiz bir şey varsa bilemem. Ama şu an benim gördüğüm o. Bugün veri güçlü gelirse bir anda verileri fiyatlamaya başlayabilir. Savaşlar ortadan kalktı diyebilir. Güçlü veriyle aşağı gelebilir. Zaten yükseldi. Zaten 2000'lerden geldik 2300'lere, hızlı geldi.
2 ayda 2300-300 dolar neredeyse. Yani anlatabiliyor muyum? Yani burada bir satış gerçekleşebilir. Kar satışına dönebilir. Ha dönmedi, hızlı bir şekilde 2400-2500'lere doğru gidebiliriz. Şimdi bakın aynı şey altın, gümüş için de geçerli. Orada da 27 doları geçtik. 27'den geldik 27.34'lerden 26.74'lere. Tabii altın geri çekilirse gümüş de geri çekilir. Şimdi gümüşte de güzel bir hareket. 23 dolarlardan 27 dolarlara gitti. Bu pire gibi zaten. Bıt vıt vıt, bu böyle bir hızlı bir şeyde. Bu da Mart'ın başında mı? Neredeyse evet. Bu da Mart'ın başı. Mart'ın başına da geldi. Bir ayda 23 dolardan 27 dolara. Şimdi bunları bugün veriler açıklandıktan sonra göreceğiz. Şimdi önce ben şu verileri vereyim size. Neler olabilir? Bakın saat 15.30'da açıklanacak. Ortalama saatlik kazançlar 0.3 bekleniyor. Yani bir yükseliş beklentisi var. Geçen aya göre. İstihdam, tarım dışı istihdam verisi. Geçen aya göre bir düşüş beklentisi var. 212K. Geçen ay 275K gelmişti. Ondan sonra ortalama saatlik gelirler 4.1 bekleniyor. Burada bir tık düşüş var. İşsizlik 3.9'da aynen bekleniyor ve yine Fed üyelerinin konuşmaları var. Şimdi bakın verilere baktığımız zaman tarım dışı istihdam verisi düşüş bekleniyor burada. Bu piyasa için güzel haber. Yani burada bir soğuma olduğunu güzel. Ama ücretlere geliyoruz. Ücretler yüksek bekleniyor. Şimdi burada veriler karışık gelebilir ve piyasa bu gelen verilerden canına istediğini alıp yoluna devam edebilir. Yani şunu diyebilir. Aa, tarım dışı istihdam verisi düşmüş. Ne güzel, iyi, hoş. Ama saatlik kazançlar artmış. Bu enflasyon demek. O zaman hemen ver buradan biraz satış. Şimdi bunu arkadaşlar niye böyle söylüyorum? Bakın Ocak, Şubat, Mart piyasa 2024'ün tamamında yükseldi. Hatta bu rally nereden baksanız Kasım, Aralık da koyun üstüne 5-6 aydır rallideyiz Amerika tarafında. Yani hem kıymetli madenler tarafında hem de Amerika borsalarında. Şimdiye kadar ne enflasyonu fiyatladı? Amerika'da enflasyon yükseldi, fiyatlama olmadı. Amerika'da istihdam güçlü geldi, fiyatlama yapmadı. Amerika'da ekonomi güçlü dendi, fiyatlama yapmadı. Yani yaptıysa da bir günlük bir satış ama sonra yoluna devam etti. Ralli ralli yukarı gitmeye devam etti. Şimdi hafta başından beri şöyle bir değişiklik var. Piyasaya bahane lazım ya, mazeret lazım. Bakın sene başında FED'den beklenen faiz indirimi 6 taneydi. Geldik 3'e. Fiyatlama oldu mu? Olmadı. Daha yeni şu anda aa evet ya galiba işte Powell konuşuyor, Fed üyeleri konuşuyor. Galiba Faiz indirimi 3 değil 2 olabilir. Ya galiba faiz indirimi Haziran'da değil de Temmuz'da olabilir, Eylül'de olabilir. Kafalarına taş düştü de şimdi satışa döndü. Ya piyasalar için her zaman bir canları isterse bahanedir ve çok şişti. Amerika borsaları biliyorsunuz yani sürekli yükselişteydi. Orada inanılmaz bir doygunluk var. Altın ve gümüş tarafında da iyi bir yere, gümüş o kadar değil ama altın tarafında da iyi bir seviyeye gelindi. Orada da nefes almadan gelen bir süreç var. Şimdi bunların hepsini bahanesi bugün öğleden sonra gelebilir. Orada biraz daha detaylı anlatacağım. Başka konular var. Oraya geçmek üzere bu konuyu burada bırakıyorum. Bugün alacak olanlar, satacak olanlar, neyse aranızda işlem yapacak olanlar öğleden sonra hepinizi bekliyorum. Aportta olacağız yani öyle söyleyeyim. Güzel düşerse, özellikle işte bir düşüş gelirse alım fırsatı olacak. Özellikle altın tarafında diyeyim ben size. Şimdi arkadaşlar dün şöyle şuraya da bir değinmek istiyorum. İşte şu anda dolar 31.98. Tamam mı? Hatta 31.90'ın bile altına geldi. Dün de ben işte yayında da söyledim. İşte Merkez Bankası rezervleri bir parça güçleniyor. Çünkü satış var. Kim satıyor? İşte bayrama girerken eline nakit almak isteyenler. Bakın bayram. Şimdi benim anladığım kadarıyla bir kere çok hızlı dinleyenler var aranızda. Yani böyle iki hızıyla falan dinleniyorum herhalde. Bazı kelimeler kaçıyor. Mesela ben diyorum ki bakın bayramda nakite geçmek isteyenler ellerindeki dövizi satıyor olabilirler. Bayram nedeniyle 10 günlük tatil nedeniyle faizler yüksek. Elindeki döviz nasıl olsa bayramda yükselmez diye buradan satış olabilir. Bayram. Yani devamı için demiyorum bakın. Ama öyle anlaşılmıyor ne hikmetse. <laughs> Neyse çok şey yapmayacağım. Üstüne durmayacağım, dertlenmeyeceğim bunu. Öyle anlaşılmıyor işte efendim sanki tamamı için konuşuyorum gibi. Değil, bayram diyorum. Bayram topu topu 10 günlük. Hani yükselecekti. Bakın arkadaşlar hani yükselecekti dolar. Şimdi doların şöyle söyleyeyim. Dolar yükselmedi. Tamam mı? İşte 1 Nisan'da, 2 Nisan. Şimdi bayram var. Şimdi borsa için de yorum yapıyorum. Şimdi bayram nedeniyle zaten 10 günlük tatil var. Biraz hesaplar, kitaplar az buçuk ne oldu? Şaştı. Şimdi dolayısıyla hani tatil rehaveti, insanlar ellerindeki işte ne bileyim nakite geçecekler, biraz vadeliye koyacaklar. Yani işte bayramda para piyasası fonlarına falan filan. Böyle geçiyoruz. Böyle olacağını da hafta başı söyledim. Şimdi dolar çıkmadı, işte düşecek. Şimdi piyasada şöyle dolar düşecek algısı da hızlandı. Dolar düşecek. Niye düşecek? Dolar çıkmayacak. Hatta astrologlar falan bile konuşmaya başladı.
Zaten onların kavgasına acayip gülüyorum. Yani birbirlerine girmiş durumdalar. Sen bildin, ben bildim falan diye. Ondan sonra kusura bakmasın ama hani çok şeyler. Neyse. Çok atışıyorlar. Yani herkes birbirine laf laf söylüyor gibi bir durum var. Şimdi işte dolar yükselmeyecek. Bir kesim böyle diyor. Şimdi ben de diyorum ki dolar yükselmeye devam edecek. Ama bu çok hızlı bir devar şeklinde olacak ya da mecburen bırakacaklar, gidecek. Şimdi dolar tamam diyelim ki artmıyor. Burada kaldı. Yani enflasyonu düşürmüyor ki. Enflasyon düşmüyor ki. Arkadaşlar hiçbir şeyin fiyatı düşmüyor yani. Bakın pazara gidin. Yani ben gidiyorum. Fiyatlara bakmak için bile gidiyorum. Alışveriş yapmak için de gidiyorum. Çıtır çıtır böyle taze bir şeyler almak için de gidiyorum. İzlemeye de gidiyorum vakit bulursam. Hiçbir şeyin fiyatının düştüğü yok. 80 liraya domates var. 60 liraya salatalık var. Tamam bunlar turfanda ama işte kış sebzesi dediğiniz şeylerin fiyatlarına bakın. 40 lira 50 liranın altında bir şey yok. Peynir dediğinizin kilosu 400 lira, 500 lira. Etin kilosuna bakın, kıyma 550-600 lira ki bayram sonrası zam geleceği söylendi bana. Yani etin kilosu, antrikotun kilosu 800 lira, pirzolanın kilosu 1300 lira. Efendime söyleyeyim kuşbaşının kilosu 600 lira. Yani 600-700 liranın altında et yok. Kıyma işte en ucuz kıyma dediğiniz şey 550-600 lira. Şimdi fiyatlar yükseliyor. Bayram sonrası daha da zam bekleniyor. Mobilyaya gözümle yaşadım. Yani 2 hafta önce 1700 liraya satılan sandalye 3500 liraya 2 hafta sonra almadım. Şimdi her şeyin fiyatı böyle yükseliyor ama dolar yerinde sayıyor. Yani bunun mantıklı bir açıklaması var mı diye sorayım size. Var mı bir mantıklı açıklama? Yani hani doları hani tutuyoruz düşmesin, aman yükselmesin, pardon yükselmesin tutuyoruz. Çünkü neden enflasyon düşecek? Ya enflasyon düşmüyor ki. Keşke düşse. Neden? Çünkü bunun iki tane nedeni var aslında. Birincisi hala talebin, yani talep çok hani talep diyeceğim yine ama insanlar bakın para buldukça ne olursa olsun ihtiyaçlarını almaya devam ediyorlar. Bu bir. İkincisi bir anlamda alışkanlık da oldu. Bence üretici çünkü bize şunu söylüyor. Yani diyor ki benim maliyetim yüksek. Maliyetim yükseliyor. Benzin fiyatı yükseliyor. Enerji fiyatı yükseliyor. Aldığım yerde yükseliyor.
Ondan sonra benim maliyetim yüksek diyor. Gidip de ne bileyim kurumsal bir firmaya diyemiyoruz ki sen bunu niye yükselttin? Abi canım istedi yükselttim diyenler de var. Çünkü biz biliyoruz ki işte ne bileyim mevsim açıldı, satışlar artacak. Zaten insanlar alışveriş yapmak zorunda. Ben fiyatları arttıracağım diyen de var. Yani bunu artık alışkanlık haline getiren de var. Maliyet arttı diyenler de var. Dolar zaten artacak diyenler var. Vatandaş desen zaten kur artacak diye her ihtiyacını öne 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 alıyoruz, aldık daha doğrusu. Yani burada aklı mantıklı bana kimse bir şey anlatamaz. Yani ben bir mantıklı bir şey görmüyorum. Dolar işte bakın şu an 32 TL. Dün dip dedim ya, yani dipten kastım şu: Merkez Bankası 31.90'a 32'nin altında alıma geçiyor. Yani aslında hani dolarda hani daha da ne kadar düşecek dip orasıysa eğer, merkez alıyorsa oradan demek ki dip burası anlamına geliyor dedim. Hızlı dinleyenler orayı da kaçırmışlar tabii ki. Şimdi tekrar söylemiş oldum. Neyse arkadaşlar, dolayısıyla ben dövizin de burada böyle bu şekilde aynen bu mantıkta kalmasını çok sağlıklı bulmuyorum. Bakın gurbetçilerimiz diyor ki biz gelmeyeceğiz. İşte turist gelecek, onlar da gelemeyecekler. Neden? İşte gurbetçinin tanımıyla söyleyeyim. Çok yüksek. Bu nasıl bir Türkiye? İşte geliyoruz. Geçen senekiler gibi değil. Fiyatlar çok yükselmiş. Avrupa'dan pahalısınız. Yemesi, içmesi, alışverişi bilmem nesi. Gelip buraya paramızı getirmeyecek. Başka İspanya'ya gider, İtalya'ya gider, Avrupa'da başka bir yere tatile gider ya da hiç gitmez. Çünkü pahalısın diyor. Amerika deseniz öyle. Her anlamda Avrupa'nın da Amerika'nın da önüne geçtik. Yani önüne geçtik. Şimdi neden? İşte dolar. Yeter ki dolar burada kalsın. Ve dolar daha da düşecek. Nasıl olacak bu iş? Vallahi bilmiyorum. Birisi bana açıklasın. Benim aklım mantığım almıyor. Dün tüketim malı ithalatı rekor kırdı haberi geldi. Niye rekor kırdı? Yani işte dolar ucuz. Niye üretim yapılsın ki? Yurt dışından mal getirmek daha mantıklı. Üretim yapmaya gerek yok. Biraz daha düşsün. O zaman zaten üretimi tamamen ihracatı kaldırın. Her şeyi ithal edeceğiz. Her şeyi ithal edeceğiz. Neden? Daha ucuz. Ne gerek var üretim yapmaya? Ne gerek var uğraşmaya ki? Dolar ucuzlatalım. Her şeyi dışarıdan alalım. Yani bunların neresi mantıklı arkadaşlar? Dünya, Amerika şey veriyor. Teşvik veriyor. Gel diyor, burada yeter ki üretim yap diyor. Amerika diyor bunu. Biz tekstilcilerimizi şu anda nereye gönderiyoruz? Nereye gidiyorlar? Mısır'a gidiyorlar. Üreticilerimizi üretmemek üzere ithalatlarının işte önlerini açıyoruz. Üretmesinler diye. Mısır'a giden tekstilci diyor ki o işte asgari ücret orada 100 dolar. Maliyetim çok düşük. Vergi avantajı var. Burada zaten asgari ücret 500 doların üstü.
Bakın bunların hiçbiri, bu anlattıklarım hiçbiri yani bana yani doların adeta aşağı gelsin, 10 lira olsun, 20 lira olsun. Vallahi 1 lira olsun umurumda değil yani, hani olsun keşke olsa. Ama yani ekonomiyi de öldürüyor bir taraftan. Anlatabiliyor muyum? Umarım bir parça anlaşılmış olmuştur. Biraz da canlı yayında konuşuruz. Çok da bunun üzerinde bu kadarcık duralım. Geçelim. Mantıklı değil yani arkadaşlar. Hiçbir mantığı yok. Benim için mantığı yok. Siz bana bakmayın. Ben böyle dedim diye de böyle herkes böyle düşünecek diye bir kaide de yok. Benim gibi düşünen insanlar da var. Benim gibi düşünmeyenler de çoğunlukta. Ben bu şekilde kalmasını mantıklı bulmuyorum ve açıkçası buralarda bu şekilde kalması mümkün değil yani. Yani bu benim düşüncem tabii. Yatırım tavsiyesi değildir. Çünkü zarar veriyor. Öyle söyleyeyim. Biraz hani diyelim ben burada devam etmeyeyim. Neyse konu çünkü konu konu geçiyor. Konu konu geçiyor. Dün dolar endeksi tabii ki güçlendi. 104'lerin üstünde şu anda. Amerika 10 yıllıkları da 4.31. Bir düşüş oldu. Ondan sonra tekrardan bir parça yükseldi. İşte bugün tarım dışı istihdam verisi biraz güçlü bekleniyor. Biraz da bunun ne diyelim sinyali. Hafta başından beri gelen veriler, dün gelen veriler genel anlamda karışıktı ama piyasa dediğim gibi daha önce vermediği tepkileri şu anda vermeye başladı. Ne hikmetse başlarına bir taş düştü diyeyim ben size. Ve bakalım devam edelim mi? İsterseniz burada noktalayalım. Şöyle bakıyorum. Çünkü ben öğleden sonra canlı yayın açacağım. Canlı yayında hepinizi bekliyorum. Burada bitirelim isterseniz. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere efendim.